Sunucunun da gasp kuralı bulunuyor. Bu forumdan da bakabilirsin. Bakarız, problem değil. Ben o soruyu zaten... Oo, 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 oo. Lan lan. Heh. Hoş geldin Tim. Hiç yanlamıyor bu arada ya. Hiç yanlanmıyor, şakaya gelmiyor. Ulan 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 ulan.
Sen niye böyle eşik araba sürüyorsun oğlum? <laughs> O da admin.
Aa, aa.
Ben kaldım. Ben kaldım. Ben kaldım. Ben kaldım.
Ben
Arkadaşlar. Ben kaldım. Ben kaldım. Ben kaldım.
Kim kaldı? Yardım edin.
Aman Roland araç. <laughs> Amına koyayım, herkes aynı tepkiyi veriyor. <laughs> Yok yok, ekip aracını ben kullanacağım. Lan nasıl kullanıyor? Lan ne yap? <laughs> Ya abi çıldırırsın ya. Aa. Oğlum. Counter'ım amına kodumun sineği ya. Inhuman reaction amına.
AWP çıkabilir hadi.
Çıkıyor 3 2 1 çıktı abi.
Nice.
Bak yine kendi takımımda birinciyim. Bir sor bakalım. Bir sor bakalım.
Beni banlasınlar.
Niye birinciyim?
Şu oyunu
Bilmiyorum.